Merhaba arkadaşlar, ZamoTV'ye hoş geldiniz. Ee, Kona'da bir final bölümü çekeceğiz sanıyorum. Ee, son dokuzuncu bölümde çünkü bunun sinyallerini aldık. Ee, şimdi peki e, genel bir hikaye anlatımı yapalım. Çünkü final dokuzuncu bölümde finale doğru giderken ee, burada biraz bir karmaşalar oldu. Bayağı bir olaylar birbirine girdi. Belki orada anlamamış olabilir izleyiciler olarak sizler e, anlamamış olabilirsiniz. Şimdi şöyle bir özet geçelim orayı. Ee, şimdi final tarafında şöyle bir şey oluyor. Turist bir kadın vardı hatırlarsanız. Bu kadın bir av kurbanı oluyor. Yani yerel halk avcılıkla e, meşgul olurken e, bir anda bir kaza kurşunu e, kadına isabet ediyor. Ve kadın olay yerinde can veriyor. Bu durumdan sonra, e, bu olaydan sonra ne oluyor? Bu olayı e, Hamilton'da e, bizzat görüyor. Hep birlikte çünkü bir avcılığa çıkıyorlar. Hamilton bunu görüyor ama e, yani bu bu cinayet bütün bölge halkınca bilinen bir cinayet. Ancak Hamilton cinayeti ihbar etmek üzere hazırlanıyor. Ve bunu da yerel halk öğrendikten sonra Hamilton'a iyice zaten kindarlar, yani nefret dolular. Daha da nefret etmeye başlıyorlar. Bu durumda da ne oluyor? Hamilton bize ulaşıyor. Bir vandalizm vakasından bahsediyor. Bizim oraya gitmemizi istiyor. Bize bir iş teklifinde bulunuyor. Biz de bu açıdan e, yola çıkıyoruz. Oraya gidiyoruz. E, Beaupre Hamilton'ı öldürüyor. Doktor olan. E, bu tutumdan dolayı, yani Hamilton'ın onları ihbar edeceğini düşünerek e, Hamilton'ı öldürüyor ve arabasına binip kaçarken bizle birlikte kaza geçiriyor. Hatırlayın o sahneyi. Bundan başka ne oldu? Bir de bir Wendigo efsanesi okumuştuk. Bu efsane e, gerçek çıkıyor. Avcı dediğimiz kişi de aslında Wendigo'nun kendisi oluyor. Ve bu av kazasını e, sindiremiyor. Kendi yaşamına benzetiyor. Sindiremiyor ve halktan e, bir kısasa kısas örneğini hatırlatırcasına e, intikam alıyor. Tek tek hepsini öldürüyor. E, biz de e, yani herkesi öldürüyor. Son oku kendi göğsüne saplıyor ve orada kendini de dondurmuş bir şekilde bırakıyor. Biz de gidiyoruz, ne yapıyoruz? Ee, orada bir saçmalık yapıyoruz aslında. Onun göğsündeki oku çıkarıyoruz bir anlık e, rüyanın vermiş olduğu etkiyle. E, yani onu çıkardığımızı bile fark etmiyoruz. Onu oradan çıkartınca Wendigo ca- tekrardan canlanıyor ve bizim peşimize düşüyor. Peki bundan sonra ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. O sahneye bir tekrar dön- döneceğiz şimdi. Ee, bundan sonrasında bakalım final bizi nereye götürecek?
Başka enteresan bir şey var mı?
The narrow passage sheltered him, but for how long?
Evet, en son buradaydı. Bizi takip ediyordu. Şimdi devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi e, donmuş insanlar. dokuzuncu bölümde de gördük. E, birçok kişi donmaya başladı. Bizi bir yerde kıskır, kıstırıyor Wendigo. E, şu anda yanlış hatırlamıyorsam bir tren istasyonuna kadar koşuyorduk böyle. Orada bizi bir yakaladı. Şimdi tekrar o sahneyi bir daha yaşayacağız ama bu sefer ne yapacağımızı bilmemiz lazım. Şimdi bu bölüm kısa sürebilir çünkü final bölümü diye e, adlandırdım bunu. Çünkü yani bu saatten sonra, çünkü her sır açığa çıktığına göre artık bu saatten sonra pek bir şey beklemiyorum. Şu an map olarak da neredeyiz onu da bilmiyorum tam olarak ama nereye gelmişiz? Buraya gelmişiz. Acaba daha devam edeceğiz mi? Ee, şimdi ben nereden gelmiştim? Bir dakika, şurası açılmıyor. Şimdi şuraya girince Wendigo harekete geçiyor. Şuraya girmiştik. Şöyle gidemiyoruz. Öbür türlü gidemiyoruz. Abi şunu çalıştırabilsek çalıştıramıyoruz ki. Bakın burada geliyor. Evet, şöyle gidelim abi. Şuradan şuna binelim. Kurtulabiliyorsak bir finali, sonunu bir izleyelim hep birlikte. Psikopat gibi geliyor abi, baksana ya. Bak hareket yapma, hareket yapma, kal orada.
When you disappeared, so did purity.
Sen kaybolduğunda saflık da yok oldu.
I would defend purity against the winds, the tides, against ice and blizzard.
Rüzgarlara, gelgitlere, buz ve kar fırtınasına karşı saflığı savunurdum.
Could it be that all this was but a story of justice and vengeance?
Bu yalnızca intikam ve adalete adanmış bir hikayeden ibaret olabilir miydi?
The soulful godbeau, avenging his fiancée's unjust death by avenging this young woman as though she was his lover.
Nişanlısının haksız ölümünün intikamıyla, nişanlısı sanki bu genç kızmış gibi onun intikamını mı almaya çalışmıştı? Evet, ondan bahsediyordum. Hani efsanede bu anlatılıyordu.
Are these passionate feelings not precisely the kind of feelings that could cause a storm, petrify people deep inside, create monsters?
Zaten bu tür hisler değil miydi? Fırtınaları kopartan insanı içten içe taşla, taşlaştıran yahut canavara dönüştüren.
Yani Wendigo, evet finali yaptık. Ee, kısa bir bölüm olacağını söylemiştim. Yani Wendigo burada e, kendi e, nişanlısı, eşi artık öyle diyelim. Öldür, yani böyle bir kazaya kur-, kurban gittiği için aynı şekilde, yani avla avcının hikayesi gibi sürekli böyle bir anlatılan bir hikaye vardı. Aslında olay e, gerçek halini izledik biz. E, bir avla avcının hikayesiymiş gibi oldu. E, Wendigo kendi karısı da bir av kazasına kurban gittiği için bu kadına benzetiyor. Yani bu kadınla olan e, başına gelen olayla birebir tutuyor kendi olayını. Ve yerel halktan sanki, sanki intikam alırmışçasına hepsini tek tek öldürüyor. Hepsinin bir kazaya kurban gitmesini sağlıyor. İşte biri heyelanla ölüyor. İşte ötekisi işte diğerini öldürüyor falan filan. Yani diğerlerini zaten kendi öldürüyor. Dondurarak öldürüyor. O da ayrı bir mesele ama. Yani en sonunda kendini oku saplıyor ve kendini de donduruyor bir şekilde. Biz de gidiyoruz mal gibi orada onu çıkartıyoruz. Ee, tekrardan bu sefer bize saldırmaya başlıyor ama biz de kaçışımızı sağladık. Çok şükür finali bu şekilde bitirdik. Ee, oyunda emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür edelim. Ee, güzel bir oyundu, fena değildi. Umarım siz de tatmin olmuşsunuzdur. Ben tatmin oldum açıkçası. Ee, böyle hikaye tabanlı oyunları severim. Ee, bir sonraki oyunumuz ne olur? Bunu düşüneceğim. E, aklımda bir oyun var. E, biraz daha böyle hareketli belki e, daha uygun gider ama hikaye tabanlı gene gitmeye devam edeceğiz. Çünkü e, sizin e, bir hikaye anlatmak taraftarıyım aslında sizlere. E, bu daha böyle kurgusal oluyor çünkü. Böyle insanların sıkılmayacağını düşünüyorum bu şekilde. Hani aksiyon oyunlarında hep aynıdır çünkü sürekli birileri alırsınız elinize silah ya da başka bir şeyi, sürekli birilerini öldürürsünüz. Hani bu tarz hikaye tabanlı olduğu zaman daha böyle ilgi çekiyor, çektiğini düşünüyorum daha doğrusu. Ee, bakalım şimdi nereye geldik? Bir final dedi ama yazılar mazılar çıktı ama şimdi biri geldi. Dur bakalım.
Un survivant! On a trouvé un survivant!
Hayatta kalan birileri var, yaşayan birileri var. Evet. Evet, sona erdi. Ne diyelim? Bir sonraki oyunda görüşmek üzere diyelim ZamoTV izleyenleri. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere diyorum. Kona'nın finaliyle e, İkinci oyunumuzu da bitirdik. Seri halde gidiyoruz. Bölüm bölüm gidiyoruz. Bir dizi keyfi tadında. Bir sonraki bölümü, bir önceki bölümde izlediniz. Bir sonraki bölümde merakta kalın, kalınması açısından böyle bir dizi kıvamı getiriyor. Bu benim hoşuma gidiyor açıkçası. Sizlere bu şekilde izlettirmek ve anlatımımı da dahil ediyorum. Hikayede susmamaya çalışıyorum. Sürekli kendi yorumlarımı katıyorum. Bu da inşallah sizin tatmin etmiştir. Kona'da finali yaptık. Tekrarlıyorum. Bir sonraki oyunun ne olacağı konusunda e, herhangi bir fikrim yok. Bakalım. Bunu da sürpriz diyelim o zaman. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.